Hazırsak başlamasak mı Alper?
Köpeğin sadakati, jaguarın cesareti diyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Oo, oo, oo.
O zaman ben artık birileriyle vedalaşacak mıyım bu noktada?
Şu kaybettiğin kıza bir bakmanı isteyeceğim. Gelebilir misin?
Tabii ki.
<laughs> Yapacağınız format ne Alper?
Geçecek, geçecek, geçecek. Daha ne formatlar yapacağız. Hanımlar ve beyler, YouTube Türkiye'nin en ilginç, en sıradışı date formatına hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada o kadar şaşıracaksınız ki arkada inanılmaz güzel kızlar var ve o kızların eski hallerinin fotoğraflarını görerek bizim sevgili Mert Efe'mize bu akşam ufak bir buluşma ayarlayacağız. Mert Efe hiç bu kadar heyecanlı olmamıştı. <laughs> Yani Mert Efe'cim bir gelebilir misin buraya?
Bravo, bravo.
Mert Efe <laughs> özellikle kimseyi görmedi.
Evet abi.
Şurada saklandın, hatta seni sakladık.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
Ben hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmadım. Belki böyle 300. falan videom ama <laughs> bu en heyecanlısı Alper.
Yani biz arabayla toprağın altına gömüldük.
Gömüldük.
Canlı canlı mezara gömüldük.
Gömüldük.
Benekli Ayhan'la Dubai'de aynı odada kaldın.
Kaldım 9 gün.
<laughs> Hiçbirisinde ben seni böyle heyecanlı ve bu kadar şık görmemiştim.
Ama bütün ekip işini ciddiyetle yapıyor. Zeynep abla az önce bana şey dedi. Mert Efe çok heyecanlıyım, çok iyi gözüküyorsun falan diyor. Yani.
Yani evet, bizim bütün temelimiz Mert Efe'nin sonunda bir hayırlı bir eli yüzü düzgün, güzel bir kız bulması. Bu arada her ay yapıyor olacağız.
Bravo.
İkinci sırada kim var biliyor musunuz?
Ha öyle sekecek.
Ben okeyim abi.
Siz hepiniz okeysiniz tabii ama Deniz var. Deniz nerede Deniz? Gel buraya. Gel buraya. Şimdi Deniz bizim menajerimiz. Eli yüzü düzgün. 2 metre üstünde olan. 2 metre altını kabul etmiyor. 2 metre üstünde olan erkekler bana DM atmasın. Bana atmasın. Bana atmasın.
Bana hiç...
Bana atmasın. Ona da atmayın. Burak Koç'a atın. Burak Koç'a atın. Görüyorsunuz ekranda 2 metre üstü erkeklerin hepsi. Hepsi fotoğraflı, mümkünse six pack'li olarak. Burak Koç'a.
Bravo Burak.
Atsınlar. Ben gidiyorum.
Haydi. Evet arkadaşlar, burada gerçekten inanılmaz değişimler var. Ben fotoğrafların hepsini gördüm. Kızların da hepsini gördüm ama hangisi hangisi bilmiyorum. Yani değişim o kadar yüksek. Burada sen ne yapacaksın? Herkesle birer birer sohbet edip işte onları tanımaya çalışıp kendince senin zevklerine göre bazı çıkarımlar yapıp son kişi kalana kadar teker teker eleyeceksin. Eleme demeyelim bu arada, hani Hepsi gayet çok güzel kız ama hani sen bir tanesini sona kadar taşıyacaksın diye. Bu arada hepsiyle sözleşme imzaladım. Elediklerin kesinlikle seninle ömür boyu iletişime geçmiyor. Bunu bil. Öncelikle bunu bil. Bayağı ciddi bir sözleşme. Buna uğraştık.
Ben öncelikle katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum medeni cesaretleri için.
Evet, ben de öyle.
<laughs> Hazırsak başlamasak mı Alper? <laughs>
Tamam oğlum, tamam. Öncelikle ekranı şu anda buradaki arkadaşlarımızın eski halini bir verelim. Evet, şu anda Melda'yı görüyorsunuz. Gizem, Çağla, Nazra, Buse, Ceren, Sena, Aslı ve bir adet daha Buse'miz var. Gerçekten hani ben merak ediyorum. Çünkü yani içerideki kızların da güzelliğini bilerek konuşuyorum. Çok normal değişimler değil.
Yani şimdi arkada biz de varız. Burada hanımefendiler var. Kimse normal bir ergenlik geçirmemiş. Önce bu konuda anlaşalım.
Kesinlikle. Şimdi hangisinden başlamak istersin? Bir böyle teker teker bir gez.
Tabii tabii, şöyle bakalım. Vallahi hepsi birbirinden güzel. <laughs> Şimdi ben hiç bozmayayım, sıradan başlayayım ya. Ben öyle bir öncelik yapamayacağım şu an. Melda merhaba.
Merhaba.
Melda ne diyorsun ya? Ben bir nüfus cüzdanına bakacağım birazdan çünkü <laughs> öyle bir farklı yani.
Nasıl gidiyor Melda? Neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. Ben 21 yaşındayım. Şu an hasta olduğum için biraz sesim değişik geliyor olabilir.
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Çok mersi, çok kibarsın. Havacılık okuyorum.
Aa, yer hizmetleri mi yoksa direkt havacılık bu?
İyi, kabin okuyorum.
Harika. Şimdilik bu kadar yeter. Ben diğer arkadaşları da tanıyıp geri dönebiliyorum değil mi Melda'ya?
Tabii ki.
Gizem merhaba.
Merhaba.
Sen hasta değilsin anladığım kadarıyla. Sesin harika.
Benim sesim yerinde.
Sen neler yapıyorsun? Biraz bana kendinden bahseder misin?
Ben 2 yıl önce mezun oldum. İstanbul'a taşındım. Şu anda birçok farklı yerde farklı mesleklerle uğraşıyorum.
Serbest meslek.
Yani diyebiliriz.
Kaç yaşındaydın orayı ben...
25 yaşındayım.
Tamam, teşekkür ederim. Çağla selam.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
İyiyim ben de. Sen neler yapıyorsun?
Ben 21 yaşındayım. Televizyon haberciliği ve programcılığı okuyorum.
Hı?
Aynı zamanda da oyuncu olmak istediğim için de kursa gidiyorum.
Çağla, bu fotoğrafı kaç yaşında çekindin?
Bu fotoğraf şöyle, ortaokuldan kalma ama değişimim 3 sene önce falan başladı diyebilirim. Yani hep öyleydim çünkü.
Kaç kilo verdin?
<laughs> Kaç kilo?
Yani biz...
35-40 civarında.
Aa Çağla sen miydin?
Evet. <laughs> Benim.
Aa ben Çağla'yı Ceren zannetmiştim.
Merhaba. <laughs> Evet, o kız benim.
Ana! Peki.
<laughs>
Okey. Vay be.
İsmin Nazra mı?
Evet, Nazra.
Nasılsın Nazra?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Bir yanlışlık yok. Gerçekten ismin Nazra.
Evet, gerçekten Nazra yok.
Hani Azra olsun Naz... Öyle. Kaç yaşındasın?
21 yaşındayım.
Herkes 21 yaşında mı? Ben karıştırmaya mı başladım? Zaten. Sen neler yapıyorsun Nazra'cığım?
Ben de diş hekimliği okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim.
Peki. Yani müsaadenle. <laughs> Müsaitsen mi oğlum?
Tabii.
Ya ama normal.
Heyecandan var ya.
Normal. Abi çok haklısın.
Tamam toplayacağım ama ben de bütün bilgiler karıştı oğlum.
Ben de senin yerinde olsam.
Bu hiç doğru bir yöntem değilmiş.
Tamam. Sen en başa dönünce biz sana referans vereceğiz.
İstiyorsan şöyle yapalım. Nazra'ya kadar olan kısmı bir ilk önce değerlendirelim. Daha sonrasında diğer arkadaşlarımızla devam edelim.
Ben birkaç tane daha soru sormak isterim ama bu iş böyle olmaz.
Pekala, pekala.
Şimdi bunu o zaman 4 arkadaşıma birden sorayım, hızlı cevap alayım. Quick. Ruh hayvanınız nedir? Kısaca hemen. Ruh hayvanınız.
Ya bunu mu dikkat ediyorsun ya? Ya senin ruh hayvanın ne ki?
Hangi burçsun diye sor.
Dong, da köpek. Ruh hayvanım abi. Melda?
Şimdi kedi demek istemiyorum. Nankörlüğe yorulmasın diye. Yani ruh ikizi olduğumuzu düşündüğüm için köpek diyorum şu an.
Teşekkür ederim.
Bravo, bravo. Güzel cevap.
Gizem?
Ben önceki hayatımda kedi olduğuma %98 eminim.
Bizim için önemli olan şimdiki hayat.
Şu anda kedi veya koala, ikisinin karışımı.
Koala neydi lan?
Sarılan.
Ha.
Sarılıyor ya o.
Bak koala da iyi. Hani şey, sahiplenici.
Çağla?
Benimki tavus kuşu bence.
İlginç.
Çünkü çok süslü böyle ya tam benlik. Ben bayılırım süse. O yüzden çok göz alıcı bir hayvan. Ben tavus kuşlarına bayılıyorum.
Peki teşekkür ederim. Nazra?
Benimki kesinlikle kirpi. Kirpilere bayılıyorum. Neden bilmiyorum. Hani bir özel bir sebebi yok ama bir kirpi görünce kesin yanına giderim yani.
Bizim evin bahçesinde çok var.
Çok var, evet, doğru.
O zaman ben artık birileriyle vedalaşacak mıyım bu noktada?
Format gereği evet ve ömrün boyunca da görüşmeyeceksin.
Çok kötü ya.
Arkadaşımız düşünürken biz de kendi aramızda şurada bir hesap yapalım. Tamam. Biz de sana arkadaşların olarak kendi şeyimizi söyleriz ama sen söyledikten sonra.
Ortak. Sen bir düşün orada.
Ortak.
Ben sohbet mi edeyim, düşüneyim yani çünkü.
Evet sen düşünmeye devam et.
Nasıl oğlum? Sesli mi düşüneyim? Evet kızlar, gerçekten inanılmaz çirkin bir durummuş bu ya. Ben bunu yapamayacağım.
Işığa çok yaklaşma.
Sana ne? Beyler hadi de. Nazar, sen mi diş hekimliği okuyordun?
Nazra.
Nazra, Nazar ne ama <laughs> ben gidiyorum.
Evet, teşekkür.
Ben bu videodan çıkıyorum. Oğlum Nazar dedim az önce Nazra'ya. Nazar dedim.
Mert Efe 5 saniyen var. Bana birisini göster. Hepsi birbirinden güzel kızlar. Buna emin ol.
Okey.
Okey misin?
Emin misin?
Eminim. Son kararım kardeşim.
Mert Efe hazır mısın? Şu kaybettiğin kıza bir bakmanı isteyeceğim. Çağla'cığım gelebilir misin?
Tabii ki.
Yani şu değişime bir bak.
Merhaba.
Çağla selam.
Merhabalar.
Çok özür dilerim ya.
Hiç problem.
Tamamen formatın gereği böyle oldu.
Hiç problem değil. Gerçekten hiç problem değil.
Çok tatlısın valla. Of.
Çok teşekkür ederim.
Bu harbiden sen misin yoksa bizi mi yiyorsun?
Keşke ben olmasam ama maalesef ki.
Yok hani bence bununla gurur duymalısın. Çünkü yani tabii güzellik göreceli ama hani inanılmaz kilo vermişsin. Yani çok daha sağlıklı gözüküyorsun her şeyden önce. Önemli olan sağlık. Çağla'cığım var mı söylemek istediğin ya da atmak istediğin bir tokat falan?
Çok teşekkür ediyorum kendisine gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Hiçbir sıkıntı yok. Gayet her şey iyi.
Teşekkür ederiz.
Ayağına sağlık valla.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için Çağla'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Ya, Çağla'yı bir alkış alabilir miyiz?
Evet Buse selamlar.
Aha Buse yok.
Buradayım ben.
Ha, affedersin, benim hatam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ben 21 değil 25 yaşındayım. Mezun oldum. Şu an bir şirkette ürün müdürü olarak çalışıyorum.
Ceren merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Neler yapıyorsun?
Modellik yapıyorum. 21 yaşındayım.
Modellik yapıyor.
Okuyor muydun? Okuyor musun aynı zamanda?
Bu sene sınava girdim ilk kez.
Merhabalar, Sena ben. 20 yaşındayım. Turizm otel işletmeciliği mezunuyum. Ruh hayvanım olarak ne dersen bana, köpeğin sadakati, jaguarın cesareti diyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Oo, oo, oo. Peki.
Aslı?
Selam Mert Efe, nasılsın?
İyiyim Aslı, gergin miyiz? <laughs>
Çok bekledim ya.
Aa, özür dileriz, özür dileriz.
Hiç problem değil.
Sen neler yapıyorsun?
Ben de 25 yaşındayım. Yüksek kimya mühendisiyim.
Harika.
Şu an bir teknoloji şirketinde satış yöneticisi olarak çalışıyorum.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Buse, ne haber, nasılsın, neler yapıyorsun?
İyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyiz valla, video falan işte bizim böyle.
Ben neler yapıyorum? Ben estetisyenim. Şu anlık bir eğitim alıyorum. Sertifika almak için, iş açmak için. Onun koşuşturmasını yapıyorum bu aralar.
Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar hepimize.
Mert Efe, Bütün artık arkadaşlarımızın sesini duydun.
Evet.
Kimisinin hayvanını biliyorsun. Kimisi kirpi, kimisi jaguar.
Jaguar.
Cesareti jaguar.
Var mı bir aklında birisi? Tamam, okey. Pişman olacaksın. Şu kaybettiğin kıza dön de bir bak isterim.
Özür dilerim, çok beklettik dedin ya, ben aslında kibarlık yapmaya çalıştım. Daha fazla bekletmeyelim diye.
Ne düşünüyorsun Aslı'cığım? Yani
Üzgünüm. Bana hiçbir yerden ulaşamayacak.
Kesinlikle. Ben zaten o olayın izindeyim. Hiç şüphen olmasın.
O iş.
Arkadaşlar siz de lütfen bu olayın peşinde olun. Mert Efe'nin Instagram'ını da buradan kabul ediyorlarsa bütün kız arkadaşlarımızın Instagram'ını da aşağıya bırakıyorum. Lütfen ama lütfen Mert Efe buradan birisini takip ederse, bir fotoğrafını like'larsa, en eski fotoğrafını bile lütfen bana söyleyin. En kötü Burak Koç'u biliyorsunuz. Kocaman bir alkış alalım. Çocuk seni elemekte bir tık haklıymış. Ben bu kadar detaylı da bakmadım ki yani. Hemen bir arkadaşımız daha seçmeni isteyeceğim senden. Kim? Birisi mi netleşildi?
Netleşti abi.
Peki.
Ben biraz ürktüm Sena'nın cevabından. Kaplan gibi, partner gibi.
Sena ne söylüyorsa rol yapmıyor. Harbiden burada da o içindeki jaguarı görüyorum.
Ben de gördüm. Jaguar mıydı?
Jaguar. Panter mi? Pars mı? Bir şeydi.
Evet Sena, hazır mısın? Kaybettiğim bir diğer kıza dön de bir bak hadi.
Hadi buyur. Hadi buyur.
Hi guys.
Bak Jaguar gördün mü?
Jaguar işte. Bak Jaguar.
Yakaladı.
Merhaba.
Merhaba Sena, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
İyiyim ben de. Nasıl olalım işte.
<laughs> Gitgide daha kötüye gidiyorum.
Vazgeçtim.
Daha çok kötü olacaksın.
Sena'dan da oldun.
Olduk.
Ama Sena yani gerçekten gözlük seçimi...
Matrix'ten kaçmış gibiyim değil mi?
Evet yani kaç doğumlusun?
2002'liyim.
Aa 2002 olunca 21 mi olunuyor lan?
20'yim dedim ya.
Aa sen 21 yaşındasın ha. Vay be. 2002'li... Sen kaçlısın?
Milattan kalma.
<laughs> Aldın mı cevabını? Aldın mı cevabını?
Ben 30 yaşındayım.
Aranızda 10 yaş varmış.
Aşkın yaşı yok derler ama.
Aşkın yaşı yoktur aslında, doğru, bravo.
Görüşmek üzere, tekrar tanışmaya
Ben de öyle memnun oldum.
Sen çok şey yapma, buralarda çok dolanma. Bak bunlar, burada tek Jaguar sen değilsin.
Bu muamele ne? Bu muamele ne? Bize muamele ne? Böyle abi?
Sen sanki Riyaz'ı oynuyorsun gibi sadece. Sürekli.
Sena'cığım çok çok teşekkür ederiz geldiğin için bu arada gerçekten. Riyaz'a yaparsak kimse gelir mi gelmez mi? Bakalım Riyaz için...
Samet'e.
Riyaz'ın talipleri, Riyaz'ın bu arada skalası biraz şeydir yani çok çok seçicidir kendisi. O yüzden Riyaz'ın talipleri, oğlum ben Esra Erol olmak istemiyorum. YouTube'un Esra Erol olmak istemiyorum. Ben niye talip arıyorum şu anda? Arkadaşlar Samet'e atabilirsiniz Riyaz için. Riyaz için Samet'e at. Samet Çetinel video.
Yazdı değil mi şu an?
Official, aynen. Ya da Samet'e atmayın ya. Kimi kurdu kuzuya?
Aleyna, Aleyna, Aleyna.
Aleyna.
Aleyna mı?
Aleyna.
Bana niye bakıyorsun?
Sana hiç bakmıyorum oğlum şu anda.
Aleyna, Aleyna.
Tamam. Arkadaşlar Riyaz için talipleriniz bizim bir arkadaşımız var. Mustafa Said bilir.
Yok artık be.
Said'e yollayın arkadaşlar. Seçimlerin çok doğru değil.
Evet.
Sen seçme.
Okey, sen seç.
Bir de Riyaz'ı deneyelim.
Bir de Riyaz'ı deneyelim abi.
Güzel. Bence bayağı adaletli.
Rio, ne diyorsun? Sen öyle geç. Riyaz Melda'yı seçiyor.
Hava diyor. Oğlum Melda hava uçak uçak diyordu. Vallahi indireceğim sana bir tane ya. Hava şeyiydi neydi lan? Oğlum Yardım edin, kabin bir şey.
Kabin.
Gel Melda'cığım. Ya bak.
Bakmayacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakmayacağım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Zeynep abla ağlıyor arkada gül gibi kız gitti diye. Zeynep abla bir gelsene gözünü seveyim. Gel lütfen.
Üzüldüm valla.
Bak Zeynep ablanın tek derdi zaten Mert Efe'nin adam olması, bir evlenip mutlu olması. Gidiyorsun Riyaz'a seçtiriyorsun bunu ya.
Yıkıldım ben arkada ya.
Zeynep ablacığım sarılalım madem.
Evet. Tüh ya. Nasıl yaptın?
Ben ne yaptım Zeynep abla? Zeynep abla da Esra Erol izler gibi eve getirdik. Bak senin için. Senin için getirdik kızım. Bu formatlar hep senin için.
Zeynep abla gün içinde izleyemiyordu. Bizim çünkü yayınımız yok, televizyonumuz yok. O yüzden böyle bir format çekmeye karar vermiştik.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Oldukça da ortak noktanız vardı.
Varmış.
Evet, köpek de dedim.
Köpek de dedi. Köpek de dedi.
Köpek de dedi. Köpek de dedi.
Bak benim şu takımı giyip de şu ofiste başıma hiç iyi bir şey gelmedi.
İyi bir şey gelmiyor.
Acaba Zeynep abla mı seçse bir turda?
Baba ben Zeynep abla seçer.
Zeynep abla sanki ama bak. Zeynep abla hisli. Zeynep abla ya. Bir tane sayı numara. Bir sayı bir numara ya. Şuradan şöyle uzaktan bak. 1, 2, 3, 4, 5. Ne diyorsun? Mert Efe okey misin?
Okeyim abi, Zeynep abla olur.
2.
2. Pekala. Mert Efe de okeyse ondan vazgeç. Bakalım. Zeynep abla şimdi 50 metre ötedeki bütün hanım hanım kızları.
Gelin adayları.
Tabii tabii.
Bu hanım hanım bulur. Sen bunu hanım hanım olarak mı? Cevap verme çünkü arkada duyuyorlar. Ayıp olur. Ben sana niye soruyorum o zaman? O zaman Zeynep abla niye soruyorsun der misin bana? Ben neyse Zeynep abla neyi düşünerek seçti bilmiyorum. Rastgele ben zorladım, 2 numarayı seçti. Nazra'cığım sen hazırlanırken biz de senin fotoğrafına gülüyoruz. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Bakayım.
Ama benim fotoğrafımı görseniz zaten ben şu fotoğrafa sahip olup her şeyi söyleyebilirim. Çünkü benim fotoğrafım Çağla hariç herkesinkinden kötü. Şaka yapıyorum. Şaka kaldıran bir kız olduğun çok belli. O yüzden şaka.
Alper'i resmediyorum. Alper böyle bir sürü yol var. Gidiyor bakalım nerede duracak. Bir yerde sıçacaksın ama <laughs> bekliyoruz, hayırlısı bakalım.
Kerem sen ne konuşuyorsun ya? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Nazra, evet. Nazra'yı seçtik.
Ben Nazra'da zaten...
Evet. En son Nazra'yı seçmiştik. Ben olaylar karıştı. Şimdi.
Nazra'ya zaten nazar diyerek sıçış.
Yazıklar olsun.
Zeynep abla da mı?
Yani Zeynep abla bile bu işi beceremiyorsa buyurunuz. Evet.
Sinirlerim bozuldu ya.
Nazra.
Merhaba, memnun oldum.
Nazra, ben de öyle.
Ne düşünüyorsun Mert Efe?
Ya zaten olası bir durumda ben sürekli <laughs> adını karıştıracaktım. <laughs> O yüzden hayırlısı oldu. Ama çok tatlısın vallahi, çok naziksin.
Teşekkür ederim.
Müthiş bir değişim bu arada.
Nazra harbiden yani bu sen
Boy.
Yok, aynı bu.
misin?
Evet.
Kesin mi?
Kesin benim.
Nazra'cığım söyleyeceğim bir şey var mı Mert Efe'ye? Kendi kaybetti.
Yani arkada çok güzel ve tatlı kızlar var. İnşallah o anlaşacağı, seveceği, date'de iyi vakit geçireceği birini bulur.
Var var. Pekala. Lütfen sana yazmasına izin verme.
Yok, ben sözleşmeme sadığım kesinlikle.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Çok sağ ol Nazra'cığım.
Bir kişinin daha fikrine ihtiyacım yok. Kendi kaderimi kendim çizmek istiyorum.
Peki sona kim kalacak bakalım. Evet sona bakalım hangi arkadaşımız?
Ben heyecanlandım.
Şimdi istiyorsan birkaç soru sor hani mesela ne bileyim spor yapıyor musun gibi mesela örnek veriyorum.
Tabii tabii sorayım. Spor yapıyor musun güzelmiş. Evet, Gizem'le başlıyorum. Gizem, spor yapıyor musun acaba?
Spor çok fitness sevmem ama buz pateni yapıyorum.
Maşallah.
Buz pateni kültürlü bir spor.
Yeterli mi?
Yeterli yeterli, ben aldım alacağım. <laughs> Buse Hanım sizler?
Ben de yoga ve pilates yapıyorum.
Bu da olur. Yoga da olur. Ben de bayılırım yogaya. Ceren Hanım sizler?
Profesyonel basketbol oynadım 8 yıl. Aynı zamanda handbol oynadım.
Wow.
Futsal da oynadım 2 yıl olarak. Aynı zamanda bir de pilates yapıyorum şu an.
Baya baya spor. Ceren cevap vermeyebilirsin. Ya bu kilo değil ki, boy. Boyun kaç?
75.
Buse Hanım <laughs> merhabalar.
Merhabalar tekrardan. Ben hayatım boyunca spor yapmadım.
Sizler spor...
Sadece evde yatıyorum, <laughs> kalkıyorum.
Çok ortak noktanız var o zaman.
Evet. Okey. Ben
Sanırım <clears throat> belli.
belli evet.
Evet.
Bu dört güzel arkadaştan hangisinden vazgeçiyorsun?
Hiçbirinden. <laughs> Ceren diyeceğim.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Çünkü 1.75 Mert Efe'den çok az da olsa uzun.
1.75. Çok az mı? 6 santimden.
İşte tamam, ben hani onu şey yapmak istemedim. Yüzüne vurmayayım diye.
Vur vur abi.
Ama tamam. Evet ve karşınızda Ceren.
Ceren.
Merhaba.
Yapma be. Vallahi bakmayacağım. Bu sefer bakmayacağım. Ceren
Bana güveniyorsan bakma. Bence bakma.
Gel gel Ceren.
Ceren gitsin.
Bakma.
Ceren gitsin.
Hiç görme. Hiç görme.
Ceren gitsin. Çok teşekkür ederiz Ceren.
Bak bak.
İyi ki geldin. Ayağına sağlık. Ben daha fazla bu pişmanlığı yaşamak istemiyorum. Ayağına sağlık. <laughs>
Yapacağınız format ne? Geçecek, geçecek, geçecek. Daha ne formatlar yapacağız. Tamam. Ceren'cim ne düşünüyorsun?
Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Boydan ilk defa kaybettim ben.
Evet, boyda insanlar uzun kız bulamaz. Değişimine bir bakıyorum. Bakıyorum. Değişmişsin ha, harbi değişmişsin. Evet, yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ediyoruz Ceren.
Rica ederim.
Ayağına sağlık Ceren.
Çok sağ ol. Kendine iyi bak.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin dedi bana.
Geçecek. Bana inan. YouTube Türkiye'nin en üzücü date formatı devam ediyor. Mert Efe, var mı aklında bir insan? İnsan diyorum artık, hani o kadar çizgilerimden şey oldum ki hani çok yuvarlak konuşuyorum.
Şey, saç rengi falan sor.
Sorayım, bir saç rengi sorayım Alper müsaadenle.
Söylemek isteyen belki birisi bir özelliğini söylemek ister. Belki der ki ben piyano çalıyorum.
Evet ya.
Belki der ki ben sıfır açıyorum der. Belki bir şey der.
Helikopter kullanabiliyorum.
Mesela.
Ya da müzik zevkini sor kendine göre.
Evet, bence kızlara bir soralım. Gizem'le başlayalım. Mesela Gizem, bize söylemek istediğin bir şey var mı? Hani ben şunu yaparım, bunu yaparım, işte çok iyi yemek yaparım gibi falan filan.
Çok iyi yemek yaparım bu arada ama ismim gibi gizemli kalmayı tercih ediyorum şu an.
Peki. Peki Gizem. İki tane Buse varmış.
Aa, ben Buse'lere özel bilgim mi var lan benim? Ne oluyor bana? Hiçbir şey söyleyin.
Buse, senin söylemek istediğin bir şey var mıdır?
Ya ben çok iyi yemek yapmam. Ben genelde sağlıklı tarifler falan yaparım. Onun için
Kaç yaşında başladın sağlıklı tarifler yapmaya?
Instagram'da Reels çekmeye başladığımdan beri 2 senesi falan var yani. Ondan önce zaten fotoğrafımdan anlaşıldığı gibi böyle şeylere ilgim yoktu.
Peki, turuncu hala seviyor musun? Mert Efe çok sever.
Aslında o kırmızıydı da herhalde ben onu birazcık zayıflatmaya bile çalışmış olabilirim o fotoğrafı.
Ha.
Yo ben anlarım, bir saniye. Çalışmamışsın.
Bence de bu efektsiz. Var mı başka söylemek istediğin bir şey Buse'cim?
Canınızın sağlığı.
Bak çok ne kadar tatlı.
Galatasaraylı olan var mı?
Aa, Galatasaraylı olan var mı?
İlk olarak ben Galatasaraylıyım. Bir boğa kadını olarak yemek çok güzel yaparım. Zaten yemekler boğa <laughs> burcunun özelliğinden biridir. Yemek.
Öyle mi?
<laughs> Al bunu, al bunu.
Ağız tadımı iyi bilirim. <laughs>
Ya Zeynep abla senin kararlarını gördük az önce. Dur bir kurban olayım ya.
Yani ağız tadımı iyi bilirim. Bir de boy konusunda 1.67'yim ben.
Gizem mi? Buse 1 mi? <laughs> Buse 2 mi? Bir tercih yapman gerekiyor. Son tercihin nedir?
Ben bir şey diyeceğim.
Hani şey diyor.
Öyle değil yani. O uyuşmuyor o kısım.
Anladın mı?
Ben biliyorum.
Hani sen çok şey sevmiyorsun ya.
Heh.
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Hani o
Şimdi ben kızları da gördüğüm için.
Ben bunlara güvenmediğim için asla bunlara güvenmediğim için şimdi hanımefendiler duysun istemiyorum.
Neylere?
Evet.
Böyle diyorum.
Peki.
Zeynep abla büyük tepkiler verme. Yalvarırım, etkileniyorum.
Karşınızda Gizem geliyor. Kaybettiğin arkadaşımız.
Merhabalar.
Merhabalar Gizem Hanımcığım.
Gizem gerçekten oldukça tatlı bir hanımefendisin. Eski fotoğrafına bakıyorum. Burada da tatlısın bu arada. Hani
Yani çok da değilim. Kibarlık yapmaya çalışıyorum.
aynı zamanda akıllısın da. Valla gerçekten teşekkür ederiz. Var mı Mert Efe'cim, ne hissediyorsun?
Ben Melda ve Ceren gittikten sonra zaten yani yanlış kararlar veren biri olduğunu fark ettim. O yüzden.
Ben de kesinlikle aynı noktadayım seninle. Ama Mert Efe genel olarak çok doğru kararlar ne yazık ki veremedi.
Canı sağ olsun. Bundan sonraki hayatına başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sizlerin de öyle.
Çok sağ ol Gizemciğim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz ayağınıza.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Kaç yaşındasın Gizemciğim?
25.
25'te tamamdır.
25 diyor. 25 diyor.
25.
25 diyor.
Pekala.
25, 25.
Şu anda formatımızın finalindeyiz. Mert Efe, perdenin arkasında iki tane Buse var.
Aynen öyle.
Hangi Buse'den vazgeçiyorsun?
Ha, direkt soru falan yok yani.
Ha yok, ben öyle Acun abi gibi bir şey yapayım. Evet Mert Efe, son sorularını sorarak istiyorsan bir karar verebilirsin. Hani yoksa kafanda bir Buse varsa direkt o Buse'yi de şey yapabilirsin.
Sana bir soru önerisi vereyim mi?
Ver lan.
Ne tarz tatilden hoşlanır?
Alright.
Göbek adlarını da sorabilirsin.
Bak şimdi ne soruyorum. <laughs> Evet, ne tarz tatil yapmaktan hoşlanırız hanımlar?
İlk Buse olarak konuşuyorum.
Lütfen.
Ben zaten bir şirkette çalıştığım için yıllık iznim sınırlı oluyor. Onda da yurt dışına gidiyorum genelde. Türkiye'de çok yapmayı sevmiyorum. Türkiye tatilleri genelde bayram zamanına denk getiriyorum.
Diğer Buse.
Ben grup arkadaşlarımla tatile gitmeyi çok seviyorum. Akşamları eğlenceye çıkıyoruz. Sabahları hep beraber kahvaltı vesaire. O tarz tatilleri seviyorum.
Grup arkadaşları.
En yakın dostlarım, arkadaşlarım.
Ha.
Müzik tarzını mı sorsan? Senin için çok önemli olduğunu biliyorum.
<laughs> Evet, ne dinliyoruz arkadaşlar?
Ben rap bağımlısıyım. Bayağı rap dinliyorum sadece.
Buse konuşuyor değil mi? Buse bir.
Bir Buse, aynı.
Ben her tarzı seviyorum. Türkü de dinlerim, R&B'de.
Ya ben evet, ben de hiçbirini dinlemiyorum.
Bu şimdi ben Mert Efe'yi tanıyan birisi olarak bu cevabın ne kadar kritik bir cevap olduğunu iyi bilirim.
Çünkü Tantaşçı'dan Demiröç'e geçen tek bir insan tanıyorum. O da Mert Sefer.
Ben bu arada Tantaşçı iyidir.
Senin için sanki yeterli oldu son soru gibi.
Okey.
Okey misin? Hani iki ucu boklu değnek derler ya.
Orada mıyız?
Sen o zaman ilk olarak anladığım kadarıyla Evet, Buse 1. Buse 1'den vazgeçildi. Buse 1'i rica edelim. Çay mı rica ediyorum ben ya? Niye böyle konuşuyorum? Buse 2 oldu. Evet, Buse 1. Buyurunuz. Karşınızda Buse.
Merhaba.
Senin ben eski bir kız arkadaşına da benzettim. Hani şu an isim vermeyeyim ama çok da yorum yapamıyorum.
Verme verme.
Yorum yapmasam da iyi olur gibi bir durum. Ne düşünüyorsun Buse?
Yani ben şaşırdım zaten o fotoğrafla benim sona kalmamı.
Gerçekten ben de çok şaşırdım.
Ya bıyıklarım falan var çünkü orada.
Yani gerçekten bu arada Buse hani şu an zaten çok güzel bir kadınsın. O yüzden hani yanlış anlama beni. Ama şimdi dönüp kendi gençliğime baktığımda senden daha güzel gibi bir durum. Şöyle bir duruş.
Biraz erkeksilik de var.
Ama vallahi maşallah çok iyi toplamışsın. Buradan hepimize örnek oluyorsun. <laughs> Buse'cim çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz Buse. Ayağına sağlık. Biz de öyle.
O zaman görüşürüz. Ne diyeyim?
Hoşçakalın.
Hadi bay bay. Buse 2 gelecek ve tabii ki daha sonrasında Esra Erol'daki gibi ne oluyorsa çay odası mı bilmem ne oralarda kayıtta olmayacağız. Kendileri anlaşırlarsa görüşürler. Ha, oldu ki anlaşamadılarsa
Aynen öyle. Ben bir elediğim yarışmacılarla.
hiç anlaşamazlarsa bütün video boşa gidecek ve Mert Efe'nin en kötü günü haline gelecek. Ama biz orasını şu anda bilmiyoruz. Biz bu sorunun cevabını bu serinin ikinci bölümünde öğreneceğiz arkadaşlar. İkinci bölümde bakalım bir şeyler olacak mı olmayacak mı biz bilemeyiz. Orası size kalmış. Mert Efe heyecan var mı?
Evet.
Hakkında hayırlısı olsun kardeşim. Mert Efe hazırsan Buse 2 karşında.
Evet hocam.
Dönebilirsin. Bize dönebilirsin.
Merhaba.
Merhaba.
Bravo!
Evet.
Ne oluyor şimdi format?
Şimdi formatımızın devamında siz ikiniz baş başa hani vakit geçirip birbirinizi tanımaya çalışıp olursa olur olmazsa olmaz tadında ki açıkçası bizim çok ilgilendiğimiz nokta bu değil. İsterlerse rnd House Boğaz'ın tam orta yerinden onları akşam yemeğine götürür ama isterlerse. Bu artık size kalmış ama bir sonraki bölümümüzde bunun cevabını öğreniyor olacağız. Buse kaç yaşındaydın?
21 yaşındayım.
21 yaşındasın. Senin verdiğin cevaplar falan karıştı ben. Sen Jaguar olan değildin.
Hayır, değilim.
Yok yok, Jaguar değil. Galatasaraylı.
Ha, Galatasaraylı.
Galatasaraylıyım.
Gözler lens mi?
Evet.
Ha.
Evet.
Wow, çünkü hani bir an şey oldum yani. Mert Efe.
Dostum.
Utanıyor musun? Ne oluyor oğlum? Utandın mı?
Evet oğlum bu utanılacak bir format çünkü şu noktada şunu da elinden bırak.
Evet, şu an evet. Evet. Tamam, evet.
<laughs>
Evet, sen ne düşünüyorsun Buse'cim? Finale kalacağını, bu kadar başarılı olacağını.
Yani ben <laughs> elimde yani o kaykayla elim ağzımda yani kalacağımı düşünmedim.
Evet, yani istiyor muydun gerçekten hani Mert Efe ile finale kalmak, Mert Efe'nin yani günün sonunda aldığı cevaplara göre en çok Sana yükseldi mi denir? Ne denir oğlum? Sana şey yaptı yani görmeden. Ne diyorsun bununla ilgili?
Yani 9 kız olarak hepimiz birer tane çok güzel prenseslerdik. Hepimiz çok güzeldik.
Evet. Hepsi gerçekten çok nadide.
Evet. Ya ben kalabileceğimi hiç düşünmemiştim.
Peki sen de saçmalıyorum. Ben de...
Evet, ben saçmalıyorum zaten. Heyecan yaptım. Neden ben sonra kaldım?
Çok haklısın. Ben heyecanlanıyorum. Yani bu ilk defa bir videoda bu kadar heyecanlandım.
Evet.
Şimdi ben Esra Erol'u görüntülü arıyorum. Tamam mı?
Ara.
Nasıl yapılıyor, ne yapılıyor o iyi biliyor.
Konuşalım hemen.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu iki genç arkadaşımız birbirini gördü, birbirini görmedi, pardon birbirini görmedi ama birbirini bir şekilde beğendi. Biz de burada bir mutluluğa vesile olabilirsek ne mutlu bize diyoruz ve YouTube Türkiye'nin en saçma, en üzücü, en cringe, en cringe değil, çok daha cringe'leri var çünkü, çok özür dilerim. Ama en üzücü date formatına veda ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bakalım Deniz'in tercihleri nasıl olacak? Evet, tekrardan teşekkür ediyoruz. Sizi alkışlarla arka taraftaki oturma grubuna çay içmeye, çay. Evet, bravo. Kızlara çok teşekkür ederiz bu arada. Buradaki arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadılar. Günün sonunda geyik goy goy yaptığımızı hepsi biliyorlar. O yüzden kendilerine bu böyle cesaretlerinden dolayı teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.